Diş çürükleri gibi sıkça karşılaştığımız problemlerin başında diş eti kanamaları da var. E, diş eti kanamalarının başlıca sebebi e, dişlerin etrafında, yani ve diş etleriyle dişlerin buluştuğu noktada oluşan e, bakteri plağı ve diş taşlarıdır. Bakteri plağı yediğimiz içtiğimiz besinlerden sonra dişimizin etrafında kalan artıklardır basitçe. E, bu bakteri plağı düzgünce temizlenmediği sürece, yani fırçalarla ve e, diş ipi kullanmadı, kullanmadığımız sürece e, üzerine tükürüğümüzden gelen mineraller çöktüğünde diş taşı oluşmaktadır. Bunun sonucunda da vücut kendini buradan uzak tutmak istediği için, yani bu söz konusu alanda diş eti olduğu için diş eti ödemlenmekte ve iltihabi bir yanıt vermektedir. Bunun sonucunda da hastalarımız kanama yaşamaktadır. Kanama, diş eti kanaması çok başlangıç aşamasında aslında basit bir temizlikle çözülebilen aslında basit bir hastalıktır. Ama hastalarımız eğer bu durumu ihmal ederlerse daha sonrasında diş eti çekilmesi dediğimiz diş etlerinin dişten daha uzağa, kök ucuna doğru ilerlediği durumlar yaşayabilmektedir. Daha ötesinde ise dişin etrafını çevreleyen kemikte kayıplar görüyoruz. Bu da dişlerde sallanmalara sebep olarak diş kayıplarına kadar gidebiliyor. Yani bunu belki etrafından hastalar şu şekilde bilebilir. Atıyorum annesinde, anneannesinde işte hiç çürüğü olmadan işte on dişinde, on beş dişinde kayıp yaşayan belki bir büyükleri vardır. Bunun sebebi aslında diş eti hastalığıyla başlayıp sonrasında kemik kaybıyla giden süreç olarak özetleyebiliriz.